Ardahan Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Sayın Asım Özer'le beraberiz. Merhabalar, öncelikle nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de. Başkanım, iki bin yirmi ikiyi bitiriyoruz. Son günlerindeyiz artık. Sizden iki bin yirmi ikinin değerlendirmesini alabilir miyim?
Öncelikle iki bin yirmi üçün bütün ulusa, ülkemize, halkımıza ve de dünyaya barış, sağlık, mutluluk getirmesini temenni ediyorum. iki bin yirmi iki yılı tabii ki esnafımızın adına bayağı sıkıntılı bir süreç geçti. Bunu hep birlikte bir şekilde aşmaya çalıştık. Sıkıntıları var mı? Var. Geçecek mi? Geçeceğine de eminiz. Çünkü çalışıyoruz. Esnafımız yatmıyor, çalışmak zorunda. iki bin yirmi iki yılı gerisinde Covid'i, ülkemizin yaşamış olduğu ekonomik sıkıntıları geride bırakıp bir daha böyle sıkıntıların yaşamaması için inşallah unutulan bir yıl olur diye düşünüyorum.